Yani toprağı olmayan bir yerde bile aynı verimi alabiliyorsun.
Yani doğduğumdan beri fındık üreticisiyim. İlk defa böyle bir fındık güzelliği görüyorum.
20 yıldır bu verim ve kaliteyi artırma konusunda bir çalışma içerisindeyiz. Artık bu verim ve kalitenin sonuçlarını görmeye başladık. Bu bahçede 200 kilo fındık aldığımıza göre Trabzon'da 65 bin hektar dikili alan var. 65 bin hektar dikili alandan bizim bu bahçede ortalamayı alabilirsek 130 bin ton fındık yapıyor.
Ticaret borsamızın önderliğinde fındıksız da olmaz, tedbirsiz de sloganıyla fındık hasat mevsiminde halkımızın fındık hasatı boyunca bu konuya duyarlılık göstermesi, maske, mesafe, temizlik kuralına uyması adına bu etkinliği düzenledik.
Bizim buradaki hedefimiz dönümde 500 kilo. İnşallah bundan sonrasında Türkiye'ye daha çok çalışıp daha çok kazandırmak, 2 milyar dolar civarında olan ihracatımızı 5 milyar dolara çıkarmak, bu da mümkün. Bundan sonraki gayretimiz o yönde olacak.
Trabzon'un çok önemli stratejik bir ürünü olan fındığın veriminin artırılması noktasında elimizi taşın altına koyuyoruz. Ve bundan sonraki çalışmalarda bu tür bahçelerin ortaya çıkmasında, çiftçilerin bu manada eğitilmesinde, eksik araç gereçlerin temininde Trabzon Büyükşehir Belediyesi de borsamızla ve Tarım İl Müdürlüğümüzle ve diğer ortaklarımızla beraber inşallah yoğun bir çaba içerisine girecek.
Bugün fındığın fiyatından ziyade fındıkta kalitenin ve verimin artırılmasını konuşmamız lazım. Önemli olan daha dar alanda daha çok verimi yükseltmenin yollarını aramamız lazım.
İlk defa böyle güzel, böyle özel bir bahçede bulundum ve bana bir fındık hediye ettiler. İlk defa böyle dolu dolu bir fındık görüyorum. Bakın 40 yılı aşkın bir süredir fındık üreticisiyim ve ilk defa bu kadar güzel bir bahçe gerçeğiyle karşı karşıyayım. Bu bahçenin bu hale gelmesine katkı veren herkese şükranlarımı, teşekkürlerimi sunuyorum.
Bölge ekonomisi için çok önemli olan fındığın daha fazla verimle, daha fazla kaliteyle bölge ekonomisine çok daha fazla katkı sunması adına yapılan çalışmaları çok önemsiyoruz. Daha fazla üretilip daha fazla kazanabilmesi açısından da çözümler mümkün. O çözümün küçük bir bahçesi burası. Ben burada olmaktan dolayı gerçekten çok mutluyum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Fındık bahçelerimiz var ama istenen düzeyde verim ve kalitede fındığımız yok. Fındıkta üretim ve kaliteyi arttırma adına da son yıllarda güzel örnek bahçe uygulamalarıyla yaptığımız çalışmayla inşallah arzu ediyoruz ki şu an dekarda 80 ile 100 kilo olan fındıktaki üretiminin bunun 200, 250 kiloya, 300 kiloya çıkması noktasında hedeflerimiz var. İnşallah bu yapılacak çalışmalarla da arzu ediyoruz ki bu hedefimize de ulaşacağız.